Oyal Bey geldiyse başlayacağım. Tamam. Efendim merhabalar. Etimesgut Belediye Meclisi olağan toplantısı dokuz Nisan iki bin yirmi beş Çarşamba birleşimine yeterli çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Ondan öncesinde bugün için belediye meclis üyemiz Sayın Mehmet Yıldız ve Hilal Aksoy'un izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Geliyor mu? Sayın Mehmet Yıldız'ın izinli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Birinci madde geçen toplantıya ait tutanak özeti. Tutanak özeti gündemin ekinde dağıtıldığından okunmadan oylanmasını öneriyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddemiz belediye sınırlarımız içerisinde kalan meskun alanlardaki evsel atıklar dışında oluşan inşaat atığı, moloz ve bu gibi atıkların atılmasından alınacak ücretlerin tespitine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddemiz Göksu Mahallesi Selçuklar Caddesi'nde bulunan imar planının on altı bin sekiz yüz altmış beş ada güneyi, Mehmet Akif Ersoy Parkı içerisinde bulunan on yediye B kapı numaralı kafeteryanın iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesi çerçevesinde on yıl süre ile kiraya verilmesi için Başkanlık makamına ve Emlak İstimlak Müdürlüğü'ne yetki verilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dördüncü maddemiz Göksu Mahallesi İmar Planı'nın kırk altı bin dört yüz seksen ada doğusu kentsel yeşil alan üzerinde bulunan bir adet çay bahçesi, kafeterya yerinin iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesi çerçevesinde on yıl süre ile kiraya verilmesi için Başkanlık Makamı ve Emlak İstimlak Müdürlüğü'ne yetki verilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci maddemiz Göksu Mahallesi İmar Planı'nın kırk altı bin dört yüz elli dört adı Kuzeyi Park alanı içerisinde bir adet çay bahçesi kafeterya yerinin iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu ve beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesi çerçevesinde on yıl süre ile kiraya verilmesi için Başkanlık makamına ve Emlak İstimlak Müdürlüğü'ne yetki verilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Başkanlık yazısının gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İlgili başkanlık yazısının Hukuk ve Tarifeler Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı maddemiz ilçe sınırlarımız içerisinde yaşayan engelli bireylerin belediye hizmetlerine erişimini kolaylaştırmak, yaşam kalitesini arttırmak ve toplumsal katılımlarını desteklemek amacıyla belediyemiz bünyesinde engelsiz çağrı merkezi kurulmasına ilişkin Engelliler Komisyon raporu. Komisyon raporunu geldi ve yazı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci maddemiz on dört yirmi Nisan Şehitler Haftası olması münasebetiyle ilçemizde ikamet eden şehit ailelerimiz ile vatandaşlarımızın da katılımı olacak şekilde anma programları düzenlenmesine ilişkin Halkla İlişkiler Komisyon raporu. Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekizinci maddemiz beş Nisan Avukatlar Günü olması münasebetiyle ilçemizde görev yapan avukatlarımıza yönelik çeşitli etkinlikler düzenlenmesine ilişkin Eğitim Kültür Komisyon raporu. Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dokuzuncu maddemiz belediyemize bağlı kreşlerimizdeki çocukların doğa ile iç içe yaşamalarını destekleyecek, kendi sebzelerini yetiştirip hasatlarını yapabilecekleri çocuk serası yapılmasına ilişkin Tarım ve Hayvancılık Komisyonu, Araştırma ve İnceleme Komisyonu ile Bütçe ve Plan Komisyon raporlar, müşterek raporu. Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
onuncu maddemiz yedi Nisan Kişisel Verileri Koruma Günü olması münasebetiyle vatandaşlarımıza alışveriş esnasında kişisel veriler ile ilgili dikkat etmeleri gereken konulu çeşitli etkinlikler düzenlenmesine ilişkin Hukuk ve Tarifeler Komisyonu, Tüketiciyi Koruma, Esnaf ve Sanatkarlar Komisyonu ile Yaşlılar Komisyonu üyeleri müşterek raporu. Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on birinci maddemiz mevsim şartları dolayısıyla yıpranmış olan çocuk oyun parkları, kaldırım ve yollardaki arızalar ile tabelaların belediyemiz inisiyatifinde olanların, belediyemizce sorumluluk alanımız dışında olanların da Büyükşehir Belediyesi'nce gerekli bakımlarının yapılmasına ilişkin Ulaşım ve Trafik Komisyonu, Araştırma ve İnceleme Komisyonu ile Sosyal Hizmetler Komisyonları müşterek raporu. Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. on ikinci maddemiz yedi Nisan Dünya Sağlık Günü olması münasebetiyle ilçe vatandaşlarımızın da katılımı olacak şekilde etkinlikler düzenlenmesine ilişkin Sağlık Komisyonu ile İnsan Hakları Komisyonları müşterek raporu. Komisyon raporu üzerine söz almak isteyen var mı? Komisyon raporunu geldi ve yazılı şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Belediye Meclisi gündemdeki diğer konuların görüşülüp bir karara bağlanabilmesi için on Nisan iki bin yirmi beş Perşembe günü saat